Basın mensupları, değerli katılımcılar, çok değerli arkadaşlarım. Pekdemir camiası olarak hepinize en kalbi duygularımla selamlıyor, hoş geldiniz diyorum. Değerli arkadaşlar, Pekdemir işletmeleri 1979 yılında başladığı marketçilik yolculuğuna yıllar boyunca yaptığı çalışmalar ile bugün Halil Pekdemir Limited şirketi olarak 39 süpermarket, grup olarak da 72 süpermarket sayısına ulaşarak komşu il Denizli başta olmak üzere Nazilli, Kuşadası, Didim, İzmir, Antalya, Burdur, Alaşehir ve Salihli bölgelerinde faaliyet göstermektedir. Bu mağazaların yanı sıra şirketimiz bünyesinde 6 akaryakıt istasyonu, 120 degar jeotermal ısıtmalı topraksız sera tarım işletmemiz ve büyükbaş besi çiftliğimiz faaliyet göstermektedir. 2 Kasım 2012 Cuma günü itibariyle 22 şubesi bulunan Halk Marketleri satın alarak şirket bünyemize dahil ettik. Günümüz Türkiye'sinde perakende sektöründe yaşanmakta olan satın almalar uluslararası firmaların hakimiyetinde giderken %100 yerli sermayeli Halil Pekdemir Limited şirketi olarak böylesi bir yatırımdan kıvanç duymaktayız. Ege bölgesinin %100 yerli sermayeli işletmesi olan Pekdemir her geçen gün değerli hemşerilerimizden aldığımız destek ile büyüyerek önce Türkiye'nin her yerinde faaliyet gösteren ulusal bir firma, daha sonra da uluslararası arenada faaliyet gösteren ve ülke ekonomisine katkı sağlayan bir firma olmayı hedeflemektedir. 1979 yılında bir çalışan ile başlayan Pekdemir Grubu, Aydın ilinde faaliyet gösteren Halk Market bünyesinde çalışan, işinde deneyimli, ehil sahibi, Aydın'ı ve hemşerilerimizi bilip tanıyan 320 arkadaşımızı da şirketimiz personel kadrosuna ekleyerek bugün 2000 kişinin istihdam edildiği büyük bir aile olmuştur.
Kamera çekmeyin, izin verir mi? Kamera çekmeyin arkadaşlar, izin verir misiniz?
Mevcut iş yerlerimizde olduğu gibi bu bölgede de ve yapacağımız yeni yatırımlarda da kesinlikle yörenin iş gücü ile yolumuza devam edeceğiz. Pekdemir olarak dağlarından yağ, ovasından da bal akan Güzide Aydın ilimizde müşterilerimize daha kaliteli ve daha bol çeşit ile ekonomik fiyatları birleştirerek hizmet vermekten büyük bir mutluluk duyacağız. Önümüzdeki günlerde mevcut mağazalarımızda daha iyi hizmet vermek için gerekli tadilat çalışmalarını yaparak mağazalarımızı güzelleştirecek ve Pekdemir Çiftliği markasını da asacağız. Ayrıca Pekdemir olarak faaliyet gösterdiğimiz illerde de ilke olarak o yörenin ürünlerini uluslararası firmaların sert satın alma şartlarından korumak için raflarımızda öncelik vermeyi bir prensip edinmişizdir. Ayrıca reyonlarımızda bulunan et ürünlerimiz, sucuğumuz ve domateslerimiz kendi çiftliğimiz ve seramızda üretilen kalitesi dünya standartlarında olan ürünlerimizdir. Bu ürünlerimizi ve yörede üretilen ürünleri tüm halkımıza sunmak bizim için büyük bir mutluluk ve gururdur. Yine şirketimiz sosyal sorumluluk projesi olarak Aydın'ın ekonomik, kültürel, sportif ve sosyal değerlerinin korunmasını ve yüceltilmesi için gerekli her türlü desteği de sağlayacaktır. Bu vesileyle sizler aracılığıyla değerli halkımıza saygılar, sevgiler sunuyor, bol kazançlı güzel günler diliyorum arkadaşlar. Bu şekilde.